En candan sevgi ve saygılarımla berhudar olun. Allah gani gani rahmet eylesin sevgili kardeşime. O harika bir insandı ve en üst düzeydeki yorumcularımızın başında gelen biriydi. Çünkü kısmet banaymış, yetmiş iki yılında kurmuş olduğum Kervan Plak şirketini Yaşar Kekeva'yla, rahmetliyle kurduğumuz şirkete yeni sanatçılar almak istiyorduk. Yeni sesler. Ve yetmiş üç yılında stajyerliği bitmiş olan birçok sanatçı arkadaşımız Ankara Radyosu'nda program yapacaklardı. Şöyle düşün, yorumcularımızın, bu stajyer yorumcularımızın hangisini beğeniyorsak, hepsi çok güzeldi, onu firmamıza alalım, kendisiyle görüşelim, anlaşalım diye konuşmuştuk ve o gece programı izledik hep beraber. Ertesi gün hepimizin fikri şuydu: kesinlikle Muazzez Abacı'yı firmamıza almamız gerekiyor dedik. Çünkü harika bir yorumcu. Ve rahmetli Yaşar Kekeva'yı Ankara'ya gönderdim ve konuştu kendileriyle, İstanbul'a geldiler. Ondan sonra biz çalışmalara başladık. Ben hem firma sahibi olan prodüktör olarak, e, bu benim öbür yönüm, halkımız benim bu yönümü bilmez. Biz yüz on dört sanatçıyla çalıştık yaşamım boyunca. Bunların arasında saymayacağım. Nice arkadaşlarımız var, tanırsınız çok büyük çoğunluğunu. Ve e, sevgili kardeşimle, Muazzezciğimle başladık çalışmaya. İlk seçtiğimiz eser İrfan Özbakır'ın, rahmetlinin Hüzzam eseri Bir Sen Kaldın İçimde, Bir de O Hatıralar idi. Onu yaptık. Arkasından ikinci kırk beşliğimizi de yaptık. Ve yetmiş dört yılında yine yapmaya devam ettik. Ve dördüncü kırk beşliğini beraber yine seçtik eserleri. O silemezler gönlümden dedi. Ben de duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini dedim. Selahattin Altıbaş, Altınbaş rahmetlinin harika eserleriydi ve onu yaptık. Bunları yaptık. Ve dördüncü plağı derler ya patladı. Halkımız çok büyük ilgi gösterdi ve sevgili Muazzez kardeşim artık ünlü biriydi, şöhretli biriydi.
Ve olması gerekiyordu da. Son derece mutlu olduk. Ve tabii gazino konusunda da Fahrettin Bey'imizle, rahmetliyle görüşerek assolist olarak Maksim'de yerini aldı. Tüm bu çalışmalardan ben gurur duyuyorum. Ona katkım ne kadar var idiyse. Bizim onunla irtibatımız, çalışmamız böyle başladı ve bu şekilde devam etti. Daha sonra daha serbest çalışmalar tabii yapıldı. O e, sanat musikisinin en büyük yorumcularından biridir. Üstelik müşkülpesentti. Harika okuyor stüdyoda eserleri. Her okuduğu on numara ama o beğenmezdi. Daha iyisi olacak diye sürekli söylerdi. Biz çok beğenirdik ama o beğenmezdi. Böylesine e, çok titiz biriydi. Allah gani gani rahmet eylesin sevgili kardeşime. Son derece üzgünüz tabii ama Rabbimin e, şey sistemi budur. İlahi adalet böyle gerektiriyor. Ne diyebiliriz ki? Ve çok çalışmalar yaptı. Hepsinde de çok başarılı oldu. Ayrıca sevgili kardeşimin yanı sıra son zamanlarda kaybettiğimiz şehitlerimiz var. Onlara da gani gani rahmetler diliyorum ve halkımıza sabırlar diliyorum, hepimize sabırlar diliyorum. Nur içinde yatsınlar. Sevgili Muazzez kardeşim, seni çok seviyoruz. Nur içinde yat. Tüm sevenlere sabırlar diliyorum. Ailesi başta olmak üzere halkımıza, hepimize sağ olun, var olun, berhudar olun. Sağ olun.